Hemen bitirelim. Evet, evet, merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Aras var. Hoş geldin Aras.
Hoş bulduk.
Ya elmas kapmaca yaptın.
Arkadaşlar videolara zaten anne hemen söyledim, videolara gelemedim çünkü annem izin vermedi. Ders çalışmam lazım. O yüzden gelemedim. O yüzden hemen başlayalım bence.
Arkadaşlar üç oyun bir oynayıp bitireceğiz.
Arkadaşlar niye çok sinirlendik videomuza, niye bu kadar oturduk? E, bir tane video yapmıştık, maalesef gitti o video. Çok
Arkadaşlar on, on rütbe sendi. on rütbe Penny vardı. İkisini de aldım ya.
onları aldık. On kazandık.
Bizim bir de sıfır vardı oğlum, sıfır. Arkadaşlar bizim sıfır vardı. Abi bu arada harita değişmiş. Tamam. Güzel.
Aldım.
Arkadaşlar bu birinci oyunumuz. Biz Brock'la çok iyi oynuyoruz. Bu arada şeyi de aldım ben. Aga aga aga. Etkisiz etkisiz. Tamam.
Aras bitecek. Aras bitecek. Aras.
Tamam bu maç. Aras hadi bas. Ay ya çıkmadı bende. Aras bende çıkmadı hadi. İkinci maçımıza geçelim arkadaşlar. İkinci maça geçelim. Başlattım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Demin oyunu öldük, bir şey olmaz ama. Abi bende çıkmadı ya. Şimdi bu oyunu geçelim. Başlattım.
Çok, çok güzel videolar yapıyoruz.
Arkadaşlar.
Ama gidiyorlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videoya on like bekleriz. on like e, at, atarsanız e, konuşan kedileri iki yapacağız. Ama like'ları patlatırsanız.
Yani like atmazsanız yapmayız yani aga. O video bir on iki like gelmiş. Çok iyi yani. Ölme sakın. Oo, Nita'yı çok iyi aldım. Bu arada El Primo'yu nasıl aldığımı gördünüz arkadaşlar. Yani tarih yazdık ya biz bu oyunda. Bize tarih yazma ödülü vermeleri gerekiyor. Aga vur bir tane şuna ya. Aga ölmezsin ama ya. Şurada şurada. Ya oğlum öldür onu. İki tane doğdu ya. Abi video gelecek hadi. Tam orada vur. Ağzına ağzına vur. Aga nasıl isabet etmedi? Bir dakika. Gel lan sen. Gel gel. Kime oğlum sen kime? Yeter lan yeter. Sık şuna ya. Oh arkadaşlar bit.
Arkadaşlar kazandık. Like like Patlat videoyu ya. Patlasın.
İki kere mi kazandık abi biz?
Bir sefer kazandık ama bir tur daha oynarız.
Hadi gel.
Arkadaşlar bir, bir, bir tur daha oynarız. Sonra herhalde videoyu bitireceğiz.
Aynen video bitiririz. Abi biraz oyunun sesini açtım eğlenceli olsun diye. Aras birazcık daha sesli konuş o zaman.
Arkadaşlar yani şey bu videoya like atın. Dedim konuşan kedileri ikiye ama lütfen like'ları patlatın, bir de kanala abone olun.
Aga Piper'ı nasıl aldım gördün mü? Şurada biri var.
Evet çünkü çünkü um, Eymen çok seviyor kanalını ve kariyerini bitirmek istemiyorum. Yani like atarsanız çok sevinir.
<laughs> Aga şu anda muhteşem oynuyoruz arkadaşlar. Yani bu videoya da like atmadıysanız hangi videoyu atacaksınız? Arkadaşlar o kadar iyi bir YouTube kanalı değiliz ama yani emeğini veriyoruz yani oyunun. Abi abi ortalık karıştı. Oha. Kanki alırsın onu. Adam. İşte emeğimizi verdik. İkinci oyunu kazandık. beş dakika oldu ya. Neden oldu bu kadar? Arkadaşlar biz oyuna geçelim. Duruma göre bakalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. İnşallah video gitmez. Zaten daha beş dakika oldu. Bu maçtan sonra bitireceğiz arkadaşlar. Heyecanlı bir maç. Gerçekten heyecanlı bir maç. Aga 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 aga. Üf. Oha gitti sandım lan. Video gitti sandım. Abi. Öldük arkadaşlar.
Bu video
Aynen bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kısa bir video oldu ama sizi seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz Aras.